Belimizle başlayalım.
Başlayalım. Şimdi bel ağrıları ve sırt ağrıları birçoğunuzda çok fazla olan bir şeydir.
O zaman
Şimdi ekran başından ayrılmayın. Size müthiş formüller ve hareketler göstereceğim. Bunun için bir tane arkadaşımızı rica edelim önce.
gel, gel Nehir'cim.
Bir mankenimizi rica edelim.
Nehir Tümer benim yeni asistanlarımdan.
Evet.
O da İzmir'den geliyor.
Gel bakalım Nehir.
Merhaba Nehir'cim.
Gel Nehir.
Hadi gel bakalım.
Şöyle alalım Nehir'i. Şimdi size önce şimdi belimizin nasıl bir kavsi var? Böyle durduğumuz zaman, şöyle durduğumuz zaman belimizin iç bükey bir kavsi var.
Şöyle.
Bu iç bükey kavsini birlikte duralım Nehir. Şöyle. Bu iç bükey kavsini böyle tutabilmek için biz vücudumuzu çok fazla kasıyoruz.
Şöyle yan durun görelim sizi. Ha.
Dik durmaya vesaire çalışıyoruz. Halbuki o kavsi rahatlatacak bir hareket göstereceğim şimdi size. Nehir gel bakalım böyle. Namaz kılma pozisyonunu düşünün. Nehir önce normal yanlış duruşu yapacak. Nehir yap bakalım onu. Belini yukarı doğru çıkararak, evet. Uzanıyorsun buraya. Şimdi bakın, beliniz böyle durursa bu aslında pozisyon olarak yanlış bir pozisyondur. Belinizin yer çekiminin etkisiyle şu kavsini rahatlatabilmek için yapacağınız çok basit bir egzersiz. Namaz kılarken de yapabilirsiniz, kendi başınıza da yapabilirsiniz. Ne yapacak? Ben dokunuyorum ve bel iyice aşağıya doğru gidiyor. Başını da ön tarafa doğru eğ. Belinizi ne kadar içe doğru, aşağıya doğru eğerseniz popo dışarı, biraz daha geriye doğru gel şöyle, evet. Şimdi belini aşağıya doğru, belini, bu belini şu şekilde.
Bak ben de ayakta yapıyorum.
Evet. Beliniz aşağıya doğru ama poponuz yukarı, beliniz aşağıya doğru. Bu hareketle belin gerçek kavsini sağlarsınız. Belin gerçek kavsini sağladıkça da rahat edersiniz. Bu önemli. Bu bir. İki, uzanalım şimdi. Şimdi bel ağrıları çok gözüken şeyler. Biraz sonra size çok basit iki hareketle, mesela bende bel fıtığı var mı yok mu çok basit iki hareketle göstereceğim. Son derece basit iki hareketle. Ama düzgün olarak yat, başını böyle koy lütfen. Ellerin de yanında olsun. Evet. Şimdi beli ağrıyan insanlar için çok basit iki formül söyleyeceğim size. Son derece basit iki formül. Bunlardan bir tanesi için mutfağınızda hazırlayacaksınız. Ha, önce ne yapıyoruz bir kere? Mutlaka ortopedist ya da beyin cerrahı arkadaşlarıma ya da fizik tedavi arkadaşlarıma gidip orada bir problem var mı? Varsa tıbbi ya da cerrahi tedavisi nedir onu hallediyoruz. Şimdi ben onun üstüne destek olarak bir şey söyleyeceğim. Hepinizin mutfağından bel ağrınızı azaltacak bir formül. Hadi birlikte yapalım seninle sevgili Zahide.
Ha, burada mı yapacağız?
Bu formül için ilk yapacağımız iş nedir bu sevgili Zahide?
Tamam. Kırmızı biber.
Üzerine yazıyoruz da biliyorsun.
Güzel. 2 çay kaşığı kırmızı biber.
Kırmızı biber. Evet. Şimdi yapacağız beraber seninle. Ve elma sirkesine ihtiyacımız var. Göstereceğim. Şimdi geleceğim oraya, sizi orada göstereceğim. Merak etmeyin. Kırmızı biber ve elma sirkesine ihtiyacımız var. Şunu alalım. Şimdi ne yapacağız bunu? Bir tane evet, son derece kolay.
Bu kolaymış. Pul biber, pul biber.
Ben bunda kırmızı pul biber.
Hı.
Şimdi şunu yapacağız sevgili Zahide. 2 çay kaşığı. Şurada çay kaşığı bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum. 2 çay kaşığı orada da varmış.
Şurada önde mi hazırlayalım?
Aynen öyle. Sonra 2 çay kaşığı kırmızı biberi Buraya koyduk. Üstüne de yaklaşık bu bardağın yarısı kadar ya da kendi kadar elma sirkesini ekliyoruz.
Ha, bu kadarcık. Şunu ben şöyle bir tutayım.
2 çay kaşığı kırmızı bibere elma sirkesi ekledik. Şimdi geçelim hastamızın başına.
Bu kadarcık mı?
O kadarcık.
Aa, iyiymiş.
Geçiyoruz hastamızın başına. Herhangi birisinden yardım istiyorsunuz. Bütün yapacağınız şey şimdi bakın bel ağrılarında. Belin ağrısını yapan şey. Arkadaşlarım perişan durumda, ne yapalım? Rahat söyleyin arkadaşlar, onu yapalım.
Çok çok açmayalım <laughs> diyor.
Nedir? Ha, çok açmayalım diyorlar, anladım, tamam peki.
Ha, şurada beli. Ha.
Çok bir şey yapmıyoruz yani beline, bir hastanın beline tedavi uyguluyoruz arkadaşlar. Bir hekim tarafından bir hastanın beline uygulanan tedavinin de
Bak hekim olunca annem açı verecek hemen böyle. Niye? Karşıda doktor var.
elbette tabii yani sonuçta.
Biz yıllardır tabii böyleyiz. Derdini göz olmayan.
Şimdi ağrıyı yaratan yer, şeyi buraya zoomlayabilirsek iyi olacak. Ağrıyı yaratan yer aslında belin ortasındaki kemiği korumaya çalışan kenardaki kaslardır. Şu kaslardır. O bölgeye ben 2 çay kaşığı kırmızı biber ve elma sirkesinden oluşan karışımı sürüyorum. Yalnız bunu sürerken iki şeyim var. Bir, önce aşağı yukarı sürüyorum. Sonra ovalayarak sürüyorum. Önce aşağı yukarı sürüyorum. Ağrıyan bölgenin burası olduğunu düşünüyorum. Sonra da önce aşağı yukarı sürüyorum. Sonra da ovalayarak sürüyorum. Niye? Amacım oradaki kasada bir miktar ne yaptırmak?
Kan dolaşımını mı arttırıyoruz aynı zamanda?
Egzersiz yaptırmak ve dolaşımını arttırmak. Aynen öyle. Masaj şeklinde. Şimdi bu yani kırmızı biberle elma sirkesi karışımı ağrınızı azaltmak için yaptığımız bir şey. Diyebilirsiniz ki ya hocam evde biber yok, bir şey yok. Ben aktardan bir şeyler alıp yapayım.
Hı.
Şimdi o zaman size daha kolay bir formül göstereyim.
Peki bu çok kolaymış. Bunun mesela dizim ağrıyor, sürebilir miyim?
Çok kolay. Hayır, diz için başka bir şey yapacağız.
Ha, o başka bir dünya.
Hayır, diz için başka bir şey yapacağız.
Bu sadece bel, sırt ağrısı için.
Bel için. Aynen öyle. Şimdi bu birinci yöntemimizdi.
Tamam.
İkinci yöntem, ben size başka bir şey göstereceğim.
Bu kolay.
Aynen öyle. Onu kenara koyabiliriz sevgili.
Beliniz için.
Belimiz için.
Sirke, kırmızı pul biber.
Ama ne yaptık önce? Mutlaka bir beyin cerrahına ya da ortopediste gittik. Nedeni çözdük. Ha şu an mesela ekran başında olan hastalarımız için, kişiler için biraz sonra çok basit iki hareketle ya ben de acaba bel fıtığı var mı sorusunun cevabını da vereceğiz.
Bana ameliyat diyorlar. Ameliyat olsam mı olmasam mı? Var mı yok mu?
O tabii şimdi bizim haddimize değil.
O ciddi bir boyut.
O tabii ki beyin cerrahının işi ama evde oturuyor, gidemiyor, vakti yok ama bir taraftan da bende bel fıtığı var mı? Çok basit iki hareket göstereceğim burada. Şimdi ikinci bel ağrısı için çözümümüz. Önce belinizin ağrıyan bölgesine bir güzel bir havlu yerleştirin. Kendi elinizle ya da birinin eli vasıtasıyla buraya bastırın. Bu arada şu anda sanıyorum yönetmenlerin falan da inanılmaz mutlu oldu. Çünkü bel açıktı ya, kapattık yani.
Kapandı.
<laughs> Arkadaşlar kapalı da yapılmıyor bu iş yani. Dolayısıyla hekimlik yapmaya çalışıyoruz. Kapattık. Bir miktar ısıttık. Ne kadar? Bir 10-15 dakika. Sonra üstüne çok özel bir yağ süreceğiz. Bu özel yağın adı ne biliyor musunuz? Çok da güzel kokuludur.
Of, güzel kokar.
Ay okaliptüs yağı mı bu?
Aynen öyle.
Aa, nefis kokuyor.
Sonra güzel arkadaşlarıma bunları açın demiştim ama galiba dışarıda beni...
Benim tırnağım var ama.
Evet, şunu açabildik.
Ha.
Sonra parmağınızın, iki parmağınızın ucuna okaliptus yağı, aynı hareket. Ama okaliptus yağı yine öyle yukarıdan.
Yine omurganın sağına ve soluna.
Neden? Ben kasları çevresinde beli korumak için aşırı kasılan kasları ben mümkün olduğu kadar gevşetmeye çalışıyorum.
Şöyle bir şey yapabilir miyim? Mesela benim belim ağrıyor diyelim ama sabahları yataktan kalkamıyorum o ağrıdan.
Tabii. Ha.
Akşamdan mesela bunu sürdüm, yattım, işe yarar mı?
Ha. Şimdi bunu günde 2 kere yapmanızda sabah akşam fayda var. Kesinlikle gece yaptığınızda sabah kalkması konusunda daha rahat edersiniz. Ama şimdi biraz sonra yerdeki yatakta ben aslında gece yatarken kendinize gol atıyorsunuz.
Hı hı.
Yatma ve kalkma pozisyonlarını göstereceğim ben orada.
Bizim hatamız yüzünden mi belimiz ağrıyor?
Tabii elbette kötü bir şekilde yatıyoruz. Biraz sonra göstereceğim.
Tamam.
Yatmanın da kalkmanın da bir şekli var, şemali var. Dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. Şimdi ne yaptık? Önce kırmızı biberle elma sirkesi karışımından bir karışım hazırladık, sürdük. Bunu mesela okaliptusu gece sürmekte daha büyük fayda var. Okaliptusu gece kullanırsanız çok daha faydalı.
Sarmak gerekir mi belimizi?
Hayır, baştan sadece yaptık bunu. Bir de bittikten sonra gene bir 10-15 dakika daha okaliptusla yaptığımız masajdan sonra bir 10-15 dakika daha tutmak yeterli.
Biraz ısıttık.
Çok uzun süre sürmek gerekmiyor. Bunu özellikle söyleyeyim.
Hareket edebilir miyiz? Bunu sürdük ama işimiz gücümüz de var. Ya da oturduk mu? Ne yapacağız?
Yok, o anda mümkün olduğu kadar hareketsiz kalın. Yani okaliptus yağını kullandığınız yerde olabildiği kadar hareketsiz kalın.
Hareket etmeyelim.
Şimdi yatmışken bir ters dönebilir misin? Şimdi mesela gene evdesiniz, uzanmış durumdasınız. Çok kolay birisini yapalım. Çok kolay bir şey daha yapalım. Arkadaşlar müsaade edin, ben Nehir'in işi bittiği zaman size söyleyeceğim. Yerden yapalım. Yapacağımız hareket gayet basit. Ben de bel fıtığı var mı yok mu? Buna bakacağız. Şimdi normalde bir insanın bacağını rahat rahat 60 dereceye kadar, 60 derece yaklaşık şu kadardır. Kaldırabilirsiniz. Eğer daha 60 dereceye gelmeden daha buralarda belinizde ağrı başlıyor ise hemen beyin cerrahı.
Ha.
Çünkü bu evde yapacağınız kendinize çok basit bir şey yani. Bakın daha 60 derece olmadan şuralarda ağrı başlıyorsa, ha ağrı burada varsa birçok insanda olabilir. Çünkü çok şey insanlar değiliz böyle, o kadar flexible, elastik insanlar değiliz.
Her gün spor yapıp da elastikiyet vücudumuz yok.
Ama ağrı şuralarda varsa hemen beyin cerrahı. Başka yine şeyle ilgili onu da gösterelim. Gel sen de istersen. Zahide sen de bir hareket yapacaksın. Sen onu biraz zor yaparsın.
Bende mi? Yok canım, ben yapamam gibi ama.
Bakın gene evde.
Ha.
Ben de şey fıtığı var mı? Bel fıtığı var mı diye.
Bel fıtığı var mı yok mu?
Şunu yapacaklar. Kalkın parmaklarınızın ucuna.
Ha.
Evet. Şimdi normalde yürürken öne doğru. Bakın rahat rahat yürüyorum. İki bacak, evet, ayaklarımızı göstermesi lazım burada yönetmenimizin. Bana doğru yakın gel istersen, ikimiz birden yürüyelim. Bana doğru yakın gel.
Evet, çıktık şimdi. Bakın ayaklarımın üstünde ikisi de birbirine eşit rahat yürüyorum. Peki bel fıtığında ne oluyor? Geri gelelim şimdi tekrar. Sen normal yürü. Bel fıtığında fıtık olan tarafta ayağınız, yine ayaklarımızı sevgili arkadaşlarım. Ayağınızın birisi düşmeye başlıyor. Bakın görüyor musunuz? Düşüyor. Basamıyorum. Tam basamıyorum. Diğeri ayak ucunda kalıyorum ama diğeri sürüyor. Veya tersini yapın. Gel geriye. Bu sefer ayaklı bu şekilde yürüyelim. Bu şekilde. Yine yürürken bu normal yürüyüş. Bu şekilde yürüyebiliyorum. Ayak uçlarım öne doğru basıyor. Eğer yürürken geri gel. Eğer yürürken tekrar ayaklarımıza odaklanalım sevgili yönetmenim. Eğer yürürken ayaklarımızdan herhangi biri bakın böyle düşmeye başlıyorsa, bakın görüyor musunuz düşüyor ayağım. Düşüyorsa bu şekilde kaldıramıyorsam ayak ucunu, bu da bel fıtığı için çok klasik durumlardan bir tanesi.
Yine sıkıntı.